Bir insan neden kaybetmeye göze alır? Ya da daha doğru bir şekilde soralım. Bir insan neden her şeyi kaybetme riskiyle yaşar? Tolstoy kumar masasına oturduğunda sadece parayı değil, aynı zamanda kendi ruhunu da riske atıyordu. Bir deha, bir yazar ama aynı zamanda bir insan. Kendi zayıflıklarını ve boşluklarını en derin şekilde hissettiği anları yaşamış bir insan. Tolstoy'un hayatı tıpkı bugünkü insanların hayatı gibi kazanma arzusuyla doluydu. Ama kazanmanın ötesinde kaybetmekten korktuğu bir şey vardı. Kontrolü kaybetmek, kendini kaybetmek. Kumar, Tolstoy için sadece bir bağımlılık değil, onun kimliğini, varlığını sorguladığı bir arayışa dönüşmüştü. Biz de aynı Tolstoy gibi kaybetmeyi neden bu kadar göze alıyoruz? Kumar, bir insanın kaybettiği her şeyin sonunda ne bulduğunu ya da neyi aradığını sorgulayan bir metafora dönüşür. Belki de en tehlikelisi her kaybın ardından gelen o derin içsel boşluk. Tolstoy'un hikayesi aslında modern insanın yaşadığı bir arayış simgeliyor. Kazanmak, para, başarı, hepsi geçici. Peki ya insan? Gerçekten kazandığında ne bulur? Kaybettiğinde ne kaybeder? Her dönem kötü ve geri dönülmez sonuçlar doğurmasına rağmen İnsan neden bağımlılık duyar? Tolstoy'un kumara olan düşkünlüğü sadece bir şans oyunu arzusundan kaynaklanmıyordu. Onun bağımlılığı derin bir psikolojik çatışmanın ve hayatındaki eksikliklerin dışa vurumuydu. Tolstoy'un genç yaşta sahip olduğu servet, aristokrat yaşam tarzı ona pek çok kişi tarafından kıskanılacak bir hayat sunuyordu. Ancak bu maddi bolluk içsel bir tatmin sağlamıyordu. Aksine hayatın anlamını sorgulamasına sahip oluyordu. Tolstoy içindeki boşluğu doldurmak için kumar masasına oturduğunda yalnızca servetini değil ruhunu da kaybediyordu. Kumar bağımlılığı genelde kontrolü elden bırakma ve bilinmeyenin cazibesine kapılma duygusuyla başlar. Tolstoy da bu noktada diğer bağımlılardan farksızdı. Kazanma ihtimali ona yaşamındaki durağanlığı kırma şansı sunuyordu. Kumar masası anlık heyecanlar ve başarı yanılsamalarıyla doluydu. Ancak bu heyecan aynı zamanda daha büyük kayıplara zemin hazırlıyordu. Tolstoy için her kayıp kendisine olan güvenini sarsıyor, masaya bir kez daha oturma arzusunu körüklüyordu. Her yeni oyun kendi üzerinde bir zafer kazanma çabasıydı. Ama sonuç hep aynıydı. Daha büyük bir boşluk ve çaresizlik. Psikoloji kumar bağımlılığını sıkça ödül sistemiyle açıklar. Beyin kumar sırasında küçük bir kazanç bile elde ettiğinde dopamin salgılar. Bu kişiye geçici bir mutluluk hissi verir. Ancak bu his hızla söner ve daha fazla dopamin üretme isteğiyle kişi tekrar oyuna yönelir. Tolstoy'un kumar masasında otururken yaşadığı bu kimyasal döngü modern insanın da hissettiği duygularla aynı. Onun bağımlılığı kişisel zayıflıklarının ve içsel çatışmalarının bir göstergesiydi. Bu durum insan doğasının kırılgan yönünü ortaya koyuyor. Kumar bağımlılığı yalnızca bireysel bir sorun değil, aynı zamanda toplumsal bir kırılmayı da temsil ediyor. İnsanlar hayatlarının monotonluğundan kaçmak için bilinmeyenin heyecanına sığınıyorlar. Tolstoy'un kumar tutkusu ona bir süreliğine de olsa anlam ve heyecan katarken aslında büyük bir tatminsizlik ve düşüşün habercisiydi. Bugün de kumar birçok insan için bir kaçış aracı. Ancak bu kaçış aynı zamanda bağımlılığın en derin köklerine inen bir yolculuğun başlangıcı oluyor. Tolstoy'un kumar masasında yaşadığı düşüş yalnızca onun hayatını değil, insan ruhunun derinliklerini de gözler önüne seriyor. Tolstoy sonunda masadan kalkmayı başardı ve hayatına yeni bir yön verdi. Ancak bu karar derin kayıplar ve büyük sorgulamalar olmadan alınamadı. Peki geri dönebilseydi tekrar aynı şeyi tercih eder miydi?